Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, 3. videoda sizinle beraberiz. Biliyorsunuz iletişimde kanal çok önemli. Kullandığımız yöntem, teknik ve strateji bundan müteşekkildir. Biz karşı tarafa iman, Kur'an hakikatlerini ulaştırdığımız zaman kanalı kirletecek bir halden bütün bütün uzak durmamız lazım. Kullandığımız kanal çok safi ve nazif olmalı. Aynen süt berraklığında olmalı. Hani alimi mürşit koyun olmalıydı ya. Koyun kuzusuna süt veriyordu. Süt böyle bulanık olsa, içinde pislik olsa kimse bu sütü içmek istemez. Bundan dolayı biz iman, Kur'an hakikatlerini karşı tarafa ulaştırdığımız zaman bir siyasete bulaştırmamamız lazım. Bediüzzaman diyor ki İttihat ve Terakki döneminde gördüm ki mütedeyyin bir alim kendi fikri siyasisine muhalif başka bir mütedeyyin alimi tekfir derecesinde tadlil etti. Sırf karşı taraftaki alim kendisiyle aynı düşünmüyor diye, aynı siyasi partiden değil diye ona kafir dedi. Onu dalaletle itham etti, tadlil etti. Ama kendi fikrinde olan bir fasıkı sena ile göklere çıkardı. Ben siyasetin bu taraf kirliğinden ürktüm. Euzu billahi mineşşeytani ve siyaset dedim. Siyaseti bütün bütün terk ettim. Yani Bediüzzaman'ın siyaseti terk etmesinin bir sebebi bu. Anlattığım hakikatlere gölge düşmesin. O safi süt bulanmasın, zarar görmesin diye. İşin ticaret boyutu da böyle. Mesela bir esnafı düşünün. Elbette ki helal dairede ticaretini yapacak. Ailesinin geçimini sağlamak için çalışması lazım. Ama bu ondan tebliğ vazifesinin alındığı anlamına gelmez. O da tebliğ etmekle vazifelidir. Hal, etvar ve ahlakıyla, ticaretteki dürüstlüğüyle o kanalı oluşturup o mesajı ulaştırması lazım. Biliyorsunuz Endonezya gibi bir ülkeye çok dürüst bir esnaf vesilesiyle İslam yayıldı. Kanalları iyi oluşturdu. İçin kirli bir ticaret içerisinden safi bir tebliğ yapılamaz. Sahtekar bir esnaf, böyle alavere dalavere işlerini yürütmeye çalışan bir tacir tebliğ etmeye çalıştığı zaman o tebliğ kesinlikle zarar verir. Susması onun için daha iyidir. Bunun için değerli dostlar, bir öğretmen olabiliriz, bir tacir, bir esnaf olabiliriz, doktor olabiliriz. Hastamıza, öğrencimize, müşterimize oluşturacağımız böyle nazif ve safi bir tebliğ yöntemi, kanalı suyu ve sütü muhataba ulaştıracaktır. Cenab-ı Hak bu minvalde inşallah bizleri muvaffak ve muzaffer eylesin. Cenab-ı Hak bu minvalde inşallah bizleri muvaffak ve muzaffer eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.